Peki Turhan Çömez'e döneceğim ama biraz önceki tutuklamaya Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir tweet'i var. Arkadaşlarımdan rica edeyim, X platformu üzerinden yaptı paylaşımını Ekrem İmamoğlu. Tabii ki e, aslında daha önce duyduğumuz bir slogan haline geldi sanıyorum. E, slogan olarak şekillenecek gibi görünüyor. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyor Ekrem İmamoğlu. E, Ayşe Barım'ın tutuklanmasının ardından kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Döndük Turhan Çömez'e. Şimdi adaletsizliği konuşuyoruz ülkede. Öyle bir ayyuka çıkmış durumda ki maalesef işte Murat Çelik'in söylediği önemli. Burada bile ayrışır hale gelmişiz. Biz diyoruz ki kimse sorumlu, kimse suçlu elimizdeki verilerle muhalefetinden iktidarına hiç fark etmez. Ama sorumlular tek tek hesap versin dedikçe o cenahtan bir saldırıyla karşılaşıyoruz. Hayır efendim, sadece Bolu suçlu. Kültür Turizm Bakanı'nın hiç mi suçu yok? Bakanlığa ait birinin hiç mi suçu yok? Bu ülkede hiç mi istifa eden bir insan evladı görmeyeceğiz biz? yetmiş sekiz kişiyi kaybettik, otuz altı çocuk. Turhan Çömez, buyurun.
Serap Hanım, ekranlarınızda haftalarca yeni doğan çetesini konuştuk. Çocukların yoğun bakımda nasıl katledildiğini ve oradaki yapıların devletten nasıl para boca ettiğini, çocukların yitip giden hayatları üzerinden nasıl ceplerini şişirdiğini konuştuk. Belgeleriyle, bilgileriyle ortaya koyduk. Ve o çocuklar yoğun bakımda öldürülürken zamanın İl Sağlık Müdürü, şimdinin Sağlık Bakanı oralarda boy boy resimler verdiğini gösterdik, kanıtladık. İstifa var mı? Sorgulanan var mı? Hesap veren var mı? Bakın burada temel problem sistem. Başından beri, programın başından beri aynı şeyi söylüyoruz. Hakikaten yönetilmeyen bir devlet var şu anda. Savrulan devlet kurumları var. Kokuşmuş bir düzenden bahsediyoruz.